E-İrsaliye Otomatik Eşleme, Kabul ve Cevap Gönderme Robotu. E-irsaliyeleri giriş irsaliyeleriyle karşılaştırarak otomatik olarak kabul etme, yanıt oluşturma ya da irsaliye oluşturma özelliklerine sahip 361.032 E-irsaliye Otomatik Eşleme ve Kabul menüsü e-mikro işlemlerinin altına eklenmiştir. Menüdeki parametreler robotun çalışma prensiplerini belirler. İlk parametre olan belge numarasına göre e-irsaliyeyi otomatik olarak bağla ve kabul yanıtı oluştur. İşaretlendiğinde robot, alış irsaliyelerinizle e-irsaliyeleri karşılaştırır. Eğer alış irsaliyesindeki VKN, belge no, stok kod, birim, miktar bilgileri arasında tam eşleşme sağlanırsa, robot bu evrakları birbirine bağlar ve kabul işlemi gerçekleştirir. Multikod tanımları da dikkate alınır. Eğer tam eşleşme sağlanamazsa robot bir aksiyon almaz. Eşleşen ve eşleşmeyen evraklar detay rapordan görüntülenebilir. Eğer bu parametre işaretlenmezse alış irsaliyesi kontrolü yapılmadan e-irsaliyeler otomatik olarak kabul edilir. İkinci parametre işaretlendiğinde robot, eğer karşılaştırmada VKN, belge no, stok kod ve birimleri uyuyor ancak miktarları uymuyorsa kısmi kabul yapar ve otomatik olarak kısmi kabul yanıtı oluşturur. Bu parametre işaretlenmediğinde yanıt oluşturulmaz ve işlem yapılmaz, sadece tam eşleşme olan evraklara işlem yapılır. Üçüncü parametre işaretlendiğinde robot e-irsaliyeleri içeri alır ve otomatik olarak irsaliyelerini oluşturur. Dördüncü parametre işaretlendiğinde robot, belge no karşılaştırırken GİB belge no'nun başındaki 3 haneyi dikkate almadan karşılaştırma yapar. Detay raporda sadece irsaliyelerin değil, eğer e-faturada bağlanmışsa bağlı belgelerin belge no'ları ve kabul durumlarıyla birlikte gösterilir. İşlem yapılamadıysa sebepleri de detaylarıyla birlikte açıklanır.